Hoş geldiniz. Niye hep aynı LP'sin? Hep 300'lerdeyim, evet. Bakalım kırmaya çalışalım. Off stream oynamadım, hiç sürem yoktu ya. Arkadaşlar geldi. Kaan falan geldi İstanbul'a. 2 gün onlarla takıldım. Bir gündür oynamıyorum. Arcane izliyor mu? Act 2'yi izlemedim ya. İkinci o işte. İkinci üçlemeyi izlemedim. Bir ara izlerim. Metin 2'de herkes ne dediğini o işe. Bilmiyorum vallahi ya. Adamların jenerasyonu uyuyor herhalde. Ben biraz daha geç kaldım Metin 2'ye. Küçükken oynamadım onu. Knight oynuyorduk biz. Arcane muhabbeti dönünce hafif bir cringe'liyorum ya. Onu tutamıyorum. Hafiften bir utanıyorum yani. O zaman SAE Spor'u konuşak, Kaan Kural'ı konuşak. Caster dönmüş mü? Ben haberi duymadım. Biri Kaan Kural dönmüş falan yazdı. Allah Allah. Enteresan valla. Evet Schneizel, Big Hype. İyi olmuş, hoş olmuş abi. Çok güzel casterlardı bence. Regarnur'da, Kaan Kural'da. İyi olmuş, hayırlı olsun. I'm a Turkish guy. Ben dedim ama çok çok uyardım klavye hakkında burada. Klavyeyi hiç beğenmiyorum ben. 2015'te mid main miydin? Yo, AD main'dim yine. O zamanlar çoğu lane'i iyi oynuyordum ama. Support oynamıyordum sadece, support oynamayı sevmediğimden o zamanlar. Diğerlerinde iyiydim ama. Neyle açsak? Sevdiğimiz bir şeyle açalım. Sevdiğimiz ama kazanamadığımız char'la açalım burayı. O Swain bot lane mi acaba? Aphelios'a karşı oynanılabilir olması lazım. Bunun çözümü nedir? Gerçekten daha 4 gün geçmeden teklememesi lazım. O seviye kötü olamaz. Çözümü şöyle bence. Tuşa basmaya devam ediyorsun abi. Bazen düzeliyor bastıkça tuşa. Bu klavyenin öyle bir problemi var yani. Basman gerekiyor belli bir düzelme görmek için. Ben çok çektim ya. Geçen bir gün oynarken A bile basmamaya falan başladı. Bir dahaki gün basmaya başladı. Bir aralar tab tuşu düzgün basmıyordu. Basmaya başladı ama yok, bununla uğraşılmaz. Bununla uğraşılacak iş değil bu klavyeyle. Klavyenin tuşlarının yarısı iki kere basıyor zaten. Swain trash bence bot lane. Razer'ın kronik sorunu bu. 10 sene önce Black Widow 2014 vardı. Bir kere basıyordu bir sene sonra. Ben de yine iyi dayandı. O işte eski Black Widow V2. Ben de böyle yıllar sonra öyle problemler çıkardı. Bayağı dayandı yani. Lane bot lane. Press the attack dursun. Hatta Conqueror bile belki alabilirdim de. Swain çünkü ultili halinde melee char gibi oluyor. Damage artıran bir şey istedim. Ürün olarak Fleet almayayım dedim. Mid'den mi yürüyoruz? Mid'den yürüyelim. Biriyle karşılaşacağımızı pek zannetmiyorum burada. Braum'umuz var. Kaçarlar yani. Buraya bakmadan geçiyoruz he. Peki. Şimdi top side'da sıkıntı yaşayacağız galiba Blue'ya giderken. Wardlanmış. O adamın base'ini korumamız lazım. Gel buraya.
Braum uyuyor ya. Braum çok geri zekalı. Belli oldu. Braum'un çalının dibinde durması lazım. Swain geldiği gibi Braum markı yemesi lazım. En az yarı canını veya ghost'unu veya flash'ını kaybetmesi lazım adamın. Çok basit bir denklemdi orası. Urgot base atarken.
Fortune will guide you.
Thresh'te Q var. CS'i deny'layabiliriz. Başladığı için bunlar push'u almaya çalışmaz bile. Şuraya gir. Ah, misclick attım. Hadi hiç map'e bakmadım biliyor musun? 2 gündür LoL oynamadığımdan garip geliyor şu an. Nerede Raptor'ın da? Okay. Şu Q'lar bir tutsa adamın direkt summoner'ları gidecek yani. Şu aradan bir tane minyon kaçması mekaniğine çok ayar oldum. Hala bunu değiştirmiyorlar. Bence değişmeli. Niye öyle geliyor minyon? Neyse, jungler'ları bot side gibi bir an öne çıktılar. Şu top lane yengecinde görürüz Viego orada mı botta mı. Bunlar korkuyor ama şimdi. Az öne adım atalım. Tamam. İnat etmediler. Blöf yapabilirlerdi bizim de jungle'ımız burada gibisinden.
Before every
İki tarafında jungle'ı gözüküyor. Wave'i kırp. Daha hiç Q tutmadı. Maalesef. Adam hiçbir şey yapamıyor benim yanımdaki. Ah. Buna Q basmalı mıydı bu wave acaba? Deneyelim.
Daha iyi oynayabilir miydim bilmiyorum. Lütfen bir boka yarayın. Güzel. Yun Tal Collector. BF paramız varken bir Yun Tal gidelim ya. Braum bence de W'sunu Viego'nun bloklayacak şekilde hani düz üstüne yürümeliydi diye düşünüyorum da sorun yok. Lan neredesin? Burada ikinci wave'de bir dövüşmek istiyorum. Gel bana. Adam hep bir şey üretemiyor ya. Ne kadar üzücü. Onu yesem problemdi. Yapalım. Çekil ikinci brush'tan. Üçüncü çalı pardon. Şunu da kırpalım. Böyle tutabiliriz bence. Bayağı CS kaybederler zamanla. Çakallık yaptı. Ölmek istiyor. Adama yardımcı olur musun? Sağ ol. Güzel yardım ettin ona. Ölmek istiyordu. Bir tane plate alabiliriz. Daha yeni base gitti. Nasıl yapılıyordu? Böyle. Bunu alsam ne olur? 33 CS fark var. Hatta daha fazla wave'e yetişeceğim. Her 33'te geçsin işte. 3 grubs. Drake de almadık. Oleg full clear'ımız ne yapıyor acaba? Viego kill'i de verdik adama.
Elise solo alabilmeli bence Drake'i. Tamam. Seni dinleyeceğiz. Yes yes. 4v2 ama bu durum farkında mı? 4v3. Yine iyi vurduk.
Shut down. An ally has been slain.
Bu arkadaşı dive'layabilir miyim? Zor gözüküyor. 6 olacak ya. Tehlikeli bu. Thresh de daha erken geliyor. Belki Wave Cannon Wave base atabilirim. Ya Braum yani amına koyayım, ne yapıyorsun abi ya? Yürü şuraya ya. Map'te görüyorum seni. Orospu çocuğu gibi bekleme. İnanmıyorum sana ya. Aptal dog. Yürüyeceğim yolu bile ping attım sana ya. Ben hook yiyeceğim burada. En iyisi böyle gözüküyor. Asio yürüyor yine. Bu hep midde böyle mi olacak mid durumu? Uyudum ya. Fena uyudum. Mordan kurtulmam lazım. Burayı kırabiliriz. Viego yoksa. Devam et ya. Gerçi Grubs diyorsun. Braum'un da gitmesi lazım. Gitsene oğlum ya.
Al işte. Kafayı. Öleceğim ya. Nasıl beni flayliyorsun da çakramlarımın ultisi değmiyor ya. Yine çok absürttü. Ya Grubs'a git. Grubs'da fark yarat. Ya da erkenden fight'a gir abi. Swain markı lazım. Adam ne kadar salaklar abi, yemin ediyorum. Normal hayatımda hiçbir sinir problemi yaşamıyorum. Sonra bu oyunu oynayıp yanımdaki adamların boş suratı geliyor aklıma. 4 almışlar. Mark, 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 mark denemesi. Mark at. Hala neden Grubs'da değiliz? Şundan kurtulabilir miyiz artık? Ki yeni planlar yapalım. Yeni oyunlar oynayalım. Kanka bir kere işe yara. Yine yardım istiyor bizden. Vision'ı da var. Viego da yok. Drake'e gidip Drake'i engellemek asıl bizim işimiz bence normalde de. Herhalde engelleyemeyeceğiz. Çok geç başladık. Amına koyduğumun Grubs'ını o kadar süre almadı ki kanka bu herif. Gerçi sonra Rift'i aldık ama. Bilmiyorum ya. Grubs'ı almadık bile. Önemli değildi gerçi iki Grubs. Geç kaldık ama her türlü. Ya sikerim abi ya. Ne kadar iğrenç bir oyun. Hatırladım şimdi bu oyunun ne kadar iğrenç bir oyun olduğunu. Bu aptal iğrenç oyun ya. Keyifli hiçbir şey yok. Bekleme oyunu. Farmlayacak hiçbir şey yok. Wave'leri temizleyip oyunu bekliyorsun. Bir şeyler olsun diye 20 dakika bekliyorsun. İğrenç bir oyun. Ben bu wave'i temizleyip beklemek zorundayım oyunda. Play yok oyunda. Play nerede? Oyun değil mi bu? Önceki wave niye açmadım bunu? Orospu'nun çocuğu. Ne işim vardı? Lol. O ne lan öyle?
Salak oyun ya. Şu wave'leri temizleyip kamp kesmem lazım abi bu oyunun mantıklı olması için. Ama jungle kamplarının üzerine bu kamplar jungler rolünündür yazdıkları için şu amına koyduğum şeyini getirdiler. Smite geliştirmesi için adamın jungle farmlaması gerekiyor. O yüzden bizim değil artık bu kamplar. O yüzden aptal gibi boş suratla ekrana bakıyorsun oyunda. Oyunun yarısında. Oyunun yarısı ekrana boş bakmakla geçiyor. Oyun oynamakla değil. Jungle'ın kamplarını bitmesini bekliyorsun. İğrenç. Oyna köpek. Ben hatırladım ama şimdi ben çok daha iyi oynayacağım artık. Ben bu oyunun nasıl kötü oyun olduğunu hatırladım. Arkasını görmüyorum ama bak bakalım. Aynen böyle oluyor kanka işte. Amına kodum oyunu böyle oluyor. Adamlarda jungler var, bizde yok. Ya bu yani. Adamların jungler'ı enflasyon mağduru karakter oynuyor. Ve oyunu oynamaya istekli. Ne kadar iğrenç. Tam da yani burada adam olması durumu için gitmemeyi planlıyordum Swain'e. Bizim adam geliyorum geliyor mu pingleyince yürüdük. Elise top'ta ne yapıyor? Kim bilir, kule almıştır belki. İnşallah. İnşallah kule almıştır. Şöyle petleyeceğim. Viego'nun flash'ı yok. Umarım hepsini öldürmüşsünüzdür ama Cassio geliyor birazdan. Gelmiş bile. Mark yok değil mi ona? Yok. Öldünüz mü uzatıp? Tamam. En muhtemel sonuç buydu zaten. Elise yazı yazıyor mesela. Elise yazı yazıyor. Ha, Elise yazı yazıyor. Yani senin ananı bacını sikeyim ya. Bütün sülalenin amına koyayım ya. Oyunda yoksun abi. Nasıl bu kadar yüzsüz olabiliyorsun? Aynen, anlat hikayeni ya Volibear. Anlat kanka. Dinliyorum. Senin de amına koyayım. 2-2 Elise. Müthiş bir participation in game. Gerçekten oynamamıza izin veriyorsun. Yazı yazmaya devam et. Gir. Dal seri. Mark.
Ne işte yapılabilir normalde de. Zamanı değil herhalde. Au. Flash'ı yok. Mark da yok. Ne oğlum, Mark bir de bu. Sen her fight böyle flash mı atacaksın benim üzerime? Başka işin yok mu? Ben dokunamıyorum normal olarak. Ben bastım base'e, Sylas öldürüyorsa buyursun. Veya şöyle bir tane slow koyayım. Öleyim, sen de öl. İyi. Uzamadı en azından. Zaten base'e gidecektim. Çok sıkıcı gözüktü bir an adamın sürekli kaçması ve uzaması fight'ın. Erken noktaladık. Bana şundan lazım gibi. Viego yine flash attı. Kim öldü? Ha, Nash'i aldıktan sonra adam ekstra durup ölmüş. Öyle artık da. Counter atak vakti, biraz ilerleyelim. Ben bir de gidiyorum. Umarım ölmezsiniz şey izlerken. Urgot da aslında devam edebilirdi çocuklarla. Geri dön. Viego'ya bakalım. Boş durmayın oğlum. Yürüyün lan Viego'nun üstüne. Adam yukarıdan çıkmış bir de ya. Vision bile tutamadık adamın üzerinde. Zor geldi insan olmak bir an çocuklara. Bravo. Ne yapıyorsunuz oğlum? Wave yok, bir şey yok. Bu.
Allah Allah. Çok zaman kaybediyoruz. Belki gidelim artık. Şu item'ı alabilir miyim ya? Tempo mempo umursamayıp. Biraz ekstra farm atalım şöyle.
An enemy
Hemen flash.
ally
Al işte.
kill.
Görüşürüz.
An ally has been slain.
Viego'nun nasıl flash'ı var kanka ya? Daha az önce Nash'te atmadım adam. Üzerinden o kadar geçmiş yani. Yani yakın bile olmamalıydı. Niye yakın oldu acaba? Canımın bu kadar inmemesi lazımdı. Bariyerle adamı baitleyebilir miyim acaba? Neyse, denemiyorum. Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Şimdi güçlü olmalıyım. 13 lose streak mi? Oo, güzel güzel. Güzel. Ama böyle haberlerle gel işte. Bugün yine suratta hafif bir lose streak vardı zaten. Az durun, kamp clearlayalım. Elise oynamayacak yoksa. Çık bakayım. Biz kampları temizlemeye yardım edelim adama. Adamın jungle item'ı bitti artık. Hızlandırabiliriz bu işleri. Jungle item'ının kamp alma sayacı bittiği için kamplara girebiliyoruz. Keşke daha erken bitse. Oyun hapishane olmasa. Köpek gibi vurdum. Adamı öldürsenize ya. Helal. TP'den Cassio'nun geleceğini, kimin geldiğini hatırlayamadım. Tam mavi silah yeriydi valla.
Thank you Mr. Zeitnot diyor. Biraz daha katkı sağlaman lazımdı ama eli soğuk olan benim, 2 gündür oynamıyorum. Hava da soğuk zaten. Birazcık daha iyi oynamalıydın. NT Sylas. Sylas'ta pek sıkıntı görmedim takımda. Diğer hepsi sıkıntılıydı. Karşı jungle daha iyi diye ona honor verirdim. Boom. Damage'ı da atmışız. Abi oyunun böyle dakika 15 civarları falan oyunda bir soğuma oluyor. Yani lane'den çıkıyorsun, plate'ler bitiyor. O soğumayı hiç sevmiyorum oyundaki. Çok saçma. Kötü bir özellik. Gerçi Rift Mift alıyorsun, Rift vuruyorsun bir yere. Öyle bir makarası da var ama bilmiyorum ya. Jungler rolünün jungle kamplarını temizlemesini takımın beklemesi kadar saçma bir gameplay sistemi olamaz bence. Biz de keselim madem. Öyle olmalı yani. Minion Wave'i almanla aynı şey değil mi? Bak sıkıntı. Minion Wave'i alıyorsun oyunda. Oyunun ya doğru oynanışında bile salaklık var yani. Lane'i aldıktan sonra ilk alanın hareket edebilmesi, ilk alanın wave'i pushlayanın avantaj elde edebilmesi lazım. Yani rotasyonlarda zaten 5 saniye falan önde olabiliyorsun ama map'in rotasyon için map'in mimarisi o kadar inefficient ki. Yani sen mid wave'ini alıp top dive'ına çıkacaksan mesela çoktan ikinci wave mid'e geliyor. Adam pushluyor, wave'i sana kaybettiriyor. Ya 3 saat sürüyor. Dallı budaklı amına koyduğumun dağları var kanka yolda. Ya özellikle red side tarafı bence. Şey böyle red buff'ın olduğu taraf. Ya red buff'ın olduğu taraftaki o top side'a yürüyüş yolunun ben amına koyayım. Böyle bir şey olamaz ya. Blue buff biraz daha okey. Blue buff'a ulaşımın daha kolay. Push'u aldığında. Yürüyüş yolu daha iyi. Bir sürü açık var. Arkasına önüne falan çıkabiliyorsun. Bota yürümede sıkıntı yok da. Özellikle top'a yürüdüğün yol midden. Bu ne oğlum ya? Öyle yol mu olur yani? Dağı taşı kıracaksın kanka oyunda. Yani bot side'da bir şey dönmüyorsa mid wave'lerinden sonra bir yere yürüyemiyorsun. Gerçekten jungler'ın kampları almasını ve seni bir yere sürüklemesini bekliyorsun. Orası çok sıkıntı oyunda.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.